Evet, biz dün evi boşalttık ve paramı geri istiyorum. Ne demek yapacak bir şey yok? Biz 2 tam gün bile kalmadık o evde. Onu ilgilendirmezmiş. Ya siz ne biçim insanlarsınız ya? İnsan 2 günde düzenini bozar mı? Başıma gelmese bu kadar ağır bir şeyi size gelip nasıl anlatabilirim?
Kazım Bey sizden farklı anlatıyor ama. Eve giren çıkan belli değilmiş. Özellikle de erkek misafir. Uyarmış da sizi.
Bu olaya çocuklarım şahit. Kapıyı kilitlemeseydik kim bilir başımıza neler gelecekti.
Üzgünüm. Dua edin de kalan ayların parasını geri istemesin sizden. Yasal olarak böyle bir hakkı var biliyorsunuz.
Ne? Paramı vermeyecek, bir de ben üzerine para mı vereceğim? Anladım. Sen de o adi herifin ortağısın değil mi?
Rica ederim.
Bu ilk vukuatınız değil, değil mi? Bizden önceki kiracı kız neden 2 ay geçmeden boşalttı evi? He? Duyduğuma göre kiracı dayanmıyormuş ortağına. Bir araştırılsa eminim bütün kiracılarınız kadındı. Bana bak, benim paramı vereceksin. Hem de komisyonu dahil.
Bu mümkün değil. Dedim size. Üstelik kendiniz çıktınız.
Bana bak. O para çocuklarımın nafakası, anladın mı? Asla yedirtmem. Ya bana paramı vereceksiniz ya da sizi şikayet edeceğim. Aa!
Ya biz adamı böyle buluruz.
Nasılsın Deniz?
İyiyim, iyiyim. Ama nasıl böyle habersiz, çok şaşırdım. Siz nasıl?
Ece'yi aradım bugün. Buraya döneceğinizi söyledi. Biz de şöyle kapıdan bir uğrayalım dedik.
Buyurun.
Vallahi içimiz rahat etti Deniz. Ay öbür ev neydi öyle? Yani hiç değilse burada yalnız değilsiniz. Sağ olsun Mirat Bey de ilgileniyor. Hem yani nasıl olsa mahalleli de hatasını anladıysa eğer, yani özür dilemiş. Neyse yani, hayırlısı olsun.
Beyefendi, size gerçekten minnettarız. Deniz bizim için çok değerli. Bu zor zamanında bizden daha çok siz yanında oldunuz onun. Misafir ettiniz.
Ben onları misafir olarak görmüyorum. Hepimiz bir kader birliği yaptık burada.
Ah Mirat Bey, yani sizin gibi birini bulmak çok zor. Hele bu devirde.
Avukatsınız sanırım. Deniz bahsetmişti.
Hı hı.
Size çok değer veriyor.
Sağ olsun. Bir gün buraya da beklerim. Daha çok sohbet ederiz.
Bir fırsat bulursam mutlaka.
Lavabo nerede? Ben bir ellerimi yıkayacağım da.
Üst katı kullanın buyurun.
Çok teşekkür ederim Nejat.
Ne bu?
Senden aldığım borç. Bugün emlakçıdan paramı geri aldım.
Sen de kalsın, lazım olur.
Lütfen Nejat, kimseye borçlu kalmak istemem.
Aramızda lafı mı olur Deniz?
Rica ediyorum. Rahat edemem.
Gerçekten yakınmış evler.
Evet. Burada kalmasın. Görüşelim Mirat Bey.
Tabii. Çiftliğe de beklerim vaktiniz olursa.
Söz, bir gün gelirim.
Mirat Bey, buraya kadar gelmişken bir kahvemizi içmez miydiniz?
Almayayım bu saatte. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. İyi bir insan. Sevdim ben.
Aman sen de herkesi seviyorsun yani. Nasıl avukatsın anlamadım ki.
Nesi var canım? Bayağı düzgün bir adama benziyor. Hem hoş sohbette.
Hemen öyle karar verme. Deniz'e iyilik için mi yardım ettiğini sanıyorsun? Bizim kızda gözü var. Onu düşürmeye çalışıyor. Olan bu. Ne bakıyorsun? Doğru söylüyorum.
Daha neler?
Ay sen herkesi kendin gibi sanıyorsun Nejat. Mirat'ın kaçın kurası olduğunu bilmiyor musun? Ece'nin yaşında karısı var.
Sanmam.
Of, zaten sen neyi biliyorsun ki Allah aşkına? O adamdan uzak dur. Ben Deniz'i düşündüğüm için gidip geliyorum. Hani ters bir durum olursa müdahale edeyim diye. Gir hadi.